Survivor 2025'te oldukça ilginç bir hafta yaşanıyor. Yiğit Poyraz'ın bir kumpas sebebiyle elendiğini gözler önüne sermesiyle ortalık epey karışmıştı. Volkan'ın çocukları üzerine yemin ettiğini söyleyen Poyraz, "Kandırıldım" dedi. Ancak tüm bunlar elenmesine engel olamadı. Elenmesiyle tüm Survivor severlerin tek gündemi haline gelen Poyraz ilk hamlesini yaptı. Poyraz, Volkan'ın kendisine kumpas kurduğunu ve çocukları üzerine yemin ederek kendisini kandırdığını belirtmişti. Survivor'da Volkan'ın oyunu bırakacağını söylemesine inanan Poyraz, kendisi için kötü, Volkan için iyi tercihler yaparak onun kazanmasına destek olmuş oldu ve böylece yarışmadan elendi. Volkan'ın planında Batuhan ve Ayşe'nin de olduğu iddia edilmişti. İddialar doğru mu bilinmez ama Poyraz'ın bu konudaki tavrı net oldu. Yarışmadan elenir elenmez ilk iş Ayşe Yüksel'i takipten çıktı. Yiğit Poyraz'ın Batuhan Karacakaya'yı ise hiç takip etmediği anlaşıldı.